Sevgili canlar, Gümüşali Koçgiri Köyü şu anda Demirler Çiftliği'ndeyim. Birazdan ilki o gün gelen hayvanların bugün ikincisi geliyor. İkinci kademesi geliyor yani. Şu anda buradayken de şöyle Gümüşali Koçgiri Köyü'nü manzaralı bir şekilde şöyle yakında hafiften alayım ha. Sizlere şöyle bir manzaralı bir şekilde izleteyim. Coşkun Pınarı, Coşkun Deresi, yani Coşkun Pınarı artık ona Maşat deriz bu karşı tarafa görünen yere. Şöyle güzel bir şekilde döneyim de. Şimdi Demirler Çiftliği'nde birazdan İtalya'dan ikinci kısım hayvanlar gelecek. Buraya gelmişken böyle Gümüşali Koçgiri Köyü'nü canlı verip de izletmemek olmazdı sizlere. Şimdi ağaçlardan dolayı evler pek gözükmüyor ama içeride ceviz ağaçlarımız çok bizim köyde. Şöyle biraz uzaklaştırayım ve Demirler Çiftliği'nin içeriye girelim. Şimdi Demirler Çiftliği'ne şöyle kapıdan girelim, sizlere hepsine merak ettikleriniz varsa yazabilirsiniz. Büyük bir işletme bura. Bizim Gümüşali Koçgiri köyünde. Yani çok büyük bir işletme. İçeride tahminimce söyleyeyim yani de bir 400'ün üzerinde hayvan var diye biliyorum. Bilgim o konuda. Burası Demirler Çiftliği. Kayseri Sarız Ali köyüne de yani. İçeride hayvanlar var. Şu anda sıcak olduğundan dolayı hepsi sizi buzağlara götüreyim.
GÜMÜŞALİ KOÇGİRİ KÖYÜ DEMİRLER ÇİFTLİĞİ. Şimdi size buzaları götüreyim. Buzaları biraz izleyin. İçeri galiba çalışma var. <laughs> Bakın size mini minnacık buzalarımız. <laughs> Bu adamın keyfi yerinde, sıcaktan dışarı çıkmıyor. İçerisi daha dolu. İsa kolay gelsin. İnternet kesilirse canlar gelir. Şu anda burada buzağlar kısım kısım ayrılmış. İleride de var. Aha, yeni bir taze buzağımız bakın. Aha, bak küçük. Bakın. Hepinizden bir maşallah alırız yani, değil mi? Adamların keyfi yerinde vallahi bak. Yeni doğan yok mu İsa hiç? Yeni doğan hayvan buzağı. İleride mi? Bakın daha akşam doğmuş galiba. Dur bakayım akşam hangisi nerede? Aha. <laughs> Ha, bir tane de burada bakın içeride. Yeni doğmuş bunlar. Yeni dediğim yani bir iki üç gün. Aramayın. Hı. Burası şu anda Demirler Çiftliği arkadaşlar, canlar. İçeride gireyim, içeri bir dakika hayvanlara gireyim. Büyük hayvanların olduğu yere gidiyorum. Şimdi büyük hayvanların olduğu yere gidelim bakayım. O gün gelen hayvanlarımız vardı. Bir de onlara da bakalım. Peki hızlı şey yapayım da canlar kusura bakmayın. Burada şu anda ineklerin hayvanın ayakları bakımı yapılıyor.
Şu anda burada Demirler Çiftliği. Kayseri Sarız Gümüşali. Canlar. Yeni gelenler ileride. Yeni dediğim yani bir hafta önce. Bunlar Alahoştayınlar, siyah Alahoştayınlar. Bu taraftakiler siment hayvanları. Buranın sahipleri Erdal ve İnönü Demir. Halim kolay gelsin. O gün gelen hayvanlar hangileri? Ha buraya aldık. Ha bunları buraya mı aldınız? Ha şimdiki gelecekleri buraya koyacaksınız. Evet. Ha o gün İtalya'da gelip de çekimini yaptık da videosunu paylaştığımız Alahoştayınlar bunlar canlar. Bunlar burada 35 tane. Bunlar ağırlıklı olarak süt hayvanları. Yani şöyle bir şey diyeyim, bunlar yediğini inkar etmeyen hayvanlar. Bunların sütü baya baya bol olur, çok olur yani. Bunlarınki ise günlük söz gelişimi yani 10 litre ise simentanınki günlük 8 litredir. Alahoştayınlar daha sütlü olur. Ali şu anda burada kaç hayvan var? 400 var mı? 450 tane. 450 taneymiş. Ben biraz önce size 400'den bahsettim ama şu anda 450 tane burada hayvan varmış. Canlar. Erdal abi ve İnönü'ye burada teşekkürler etmek lazım. Şu anda bunların burada yatakları var canlar. Bakın hepsi gidiyor hayvanlar yatakların üstüne yatıyorlar. Buyurun. Burada bunların yatakları var. Yani bu kısımda yataklar olduğundan dolayı kesinlikle bunlar çamura yatmıyor. Pislediği yere yatmıyorlar. Burada kendi yatakları var. Şu kısımlar hep onların yataklarıdır. Bakın neredeyse hemen hemen bir 7-8 santim kalınlığında yatakları var. Burada da ayağında rahatsız olan hayvanlarımız var. Veteriner tarafından ayakları bakımı yapılıyor. Semih'in yanına gidelim. Veterinerimiz Semih'tir. Semih şu anda ayakları bakımını yapıyor. İlaçlıyor yani. Ayağında rahatsız olan hayvanlarımız.
Birazdan gelecek olan hayvanların da bakayım duruma göre canlı yayın verebilirim veya videosunu çekip de izletebilirim canlar sizlere. Şimdilik bu kadar. Sağlıcakla kalın canlar. Demirler Çiftliği'nde, Kayseri Sarız Gümüşali'de hepinize saygılar olsun.